Amına koyayım ya. Arka ya Santito şu Bağcılar tarafına bir de şu Laleli miydi lan? Laleli tarafına acil müşteri çıkarsana bak yer var. Götçüler kudurmuş. Hadi yavrum. Yanıyorum ya. Of. Alo.
WhatsApp'a bakıyordun ama.
Tamam bekle bekle. Orospu çocuğu WhatsApp'ta ne var piç. Geleyim mi diyor. Ay gel canım ya müsaitim ben. <laughs> Of. Şu numaraları hızlandırın da arasınlar ya. Aynen bir İnova 2'de. Ya şu Bağcılar'dan bir işsiz çıkması lazım ya. Bağcılar tarafından bir tane göççü çıkması lazım. Bağcılar tarafından göççü çıkması lazım arkadaşlar. Size dedik değil mi erkenden atın da. Vız vızı buluşturalım. Ulan bir dakika. Vız vız o taraflardaydı. Dur vız vızı arayacağım. Aynen paşam.
Alo.
Merhaba aşkım.
Ne oldu?
Nereden arıyorsun?
Şişti.
Şiştim ben de Bomonti'deyim.
He.
Görüşelim mi?
Olur.
Yerin var mı?
Yok.
Tamam, kaç yaşındasın?
22.
Kaç?
22.
Anladım. Nerelisin aşkım?
İstanbul.
Ne?
İstanbul.
Ay bu ses tonu hiç İstanbullara benzemiyor. Doğulu'ya benziyor.
Yok değil.
Tamam görüşelim mi? Yaz WhatsApp'tan. Konum atayım gel.
Şimdi mi?
Evet.
Ben yarın düşünüyorum.
Orospunun çocuğu göt gelmiş ayağına kadar ırzını siktiğimin oğlu gelip sikip gideceğim. Niye böyle kendini kasıyorsun? Gavat oğlu gavat. Hı?
Güzel, güzel taklit yapıyorsun ama.
Ne?
Güzel taklit yapıyorsun.
Taktik mi?
Hı,
Neyin taktiği?
bildiğin.
Ya kapat ananı sikerim gece gece askere arkadaşımla bir sana sohbet edeceğim. Piç. Amına kodumun oğlu. Şu Bağcılar'dan çıkması lazım ya. Arkadaşlar hızlandırın. Ay! Emrem gelmiş, Emrem gelmiş. Emrem neredesin sen, kurban oldum. Emre geldi ayol. Emre kuzum. Ne da dağıttı kalkan atı. Evet. Abi 15 kişi aramış. Bunlara bakmadım yalan ben. Bir tane vardı. Mardinliydi galiba. 47 idi. Sonu ısrarla aramıştı. Dur onu arayacağım. Mardinliydi galiba. Mardinliydi. 67 miydi? 67. Şunları bir arayalım. Santito hızlandırsana şunları Santito. Orospu çocuğu nasıl bir numara? Vız vız aramış lan. Dur dur vız vız aradı dur. Vız vız aradı, orospu çocuğu aradı dur. Vız vız aradı. Vız vızı Bağcılar'daki adamın evine göndereceğim. Alo. Vız vız.
Nasılsın bebeğim, nasılsın?
Aşkım iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben yatıyorum aşağı. Sen bu sırada da var araya.
Vız vız. Şimdi seni ben dediklerinden fazla bir şey anlamıyorum. Bana evet ya da hayır de. Ben şu anda Bağcılar'dayım.
Evet.
Evet gelebilir misin?
Uzun be.
Ne?
Ne vereyim?
Şimdi şimdi.
Ay şimdi gene başlayacağız bacağına gene atacağım.
E,
Bir de herkes olsa gelir bacağına. Ben hiç oldu sonra
Vız vız. Vız vız. Bak şimdi sana bir tane taksi göndereyim.
Evet.
Taksiye bin, para da verme.
Evet.
O dediğim konuma gel. Olur mu aşkım? Ne diyor? Vız vız.
Ben söyle söyle.
Evet ya da hayır de. Gelebilir misin şu anda?
Ya aşkım ya saat kaç oldu saat?
Ya ananı sikeyim, bir şey anlamıyorum ki.
Bu saat ben
Tercüme. Vız vız sen Kürtçe biliyordun değil mi?
evet biliyorum.
Dur sana bir tercüme arkadaşım var. Bir saniye.
Evet.
Kürtçe konuşabilen var mı? İyi Kürtçe konuşabilen. Kürtçe konuşabilen sesi aldım. Ha, Mister sen bir saniye hayatım.
Ya ananı sikeyim ben bilmiyorum.
Bilek.
Ben niye aldın amına koyayım?
<laughs> Bir saniye canım, sesli bir saniye aşkım dur. Orospu çocuğu bilmiyor niye piç adam en azından Kürtçe'ni karıştırıyor. Dur. Bilen birisi.
Sen Kürtçe biliyor. Senin ben ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Lan müşteri kaçıracağız. Yılmaz gel. Yılmaz.
Hey.
Dur sesi.
Oğlum ben Kürdüm zaten, söyle.
Tamam dur. Alo. Vız vız. Aşkım bir tane Kürtçe konuşan arkadaşım var. Dur seni vereyim, tercümen et. Konuş.
Alo.
Alo. Abi.
Dengê min tê te?
Beje.
Bize ana Hakan te re dibêje çi? Dibêje tu li ku derê yî, ez te re ticarî taksiyê bişînim. Tamam mı? Perê taksiyê tu nadiye. Hakan diye. Dibêje tu li ku derê yî?
Bir saniye, bir saniye.
Ez ê te bînim hinda yekî.
Orospu evladı Hakan ne diyor? İn aşağı ananı s**. Aşkım. Aşkım bir sakin ol balım. Ay o bilmiyor. Diğer Kürtçe konuşan arkadaşım var. O şu anda tuvalette. Kuzum gel hele buraya. Ay, sakin ol tamam bir saniye. Ramazan. Lan Ramazan'ın arasını. Ramazan mam oldu aşkım. <clears throat> Sorry.
Sonra. Sonra da
Onun da anasını ezadiyetten ona ezadiyetten de kurban oldum ezadiyetten de ona. Tamam dur. Aşkım bir sakin ol ya. Ay Santito. Tamam sakin ol. Santito konuş.
Eziciye baba gore kelle tellim.
<laughs>
Eziciye baba gore.
Ya ananı sikeyim san. Aşkım bir saniye ya. Arıyorlar ya. Banu.
Hayır.
Ananı ya hayatım bunların hiçbiri bilmiyor. Oğlum bir tane Kürtçe bilen yok. <laughs> Bir saniye aşkım ya.
Bir tarafta.
Memdu.
Evet.
Memdu ananı sikeyim. <laughs> Öyle. Ya aşkım yarak çıkardılar ya. Ay bu nerede? Bu çocuğu arıyorum bir saattir bekliyorum. Dur. Gariban.
Çıkmayı.
Bak Kürtçe konuşuyor sana anlat.
Sonra.
Ahmet Duruya koy taksi çimen tüfeği.
Abi bunu saçı mı diyor
Hayat Allah belalarını versin. Bundan hiçbiri bilmiyor ya. Mert.
Çavani başı kro.
Heh.
Abi hepsi götünü sikeceğim, hepsi götünü sikeceğim, hepsi götünü sikeceğim.
Tamam dur aşkım, tercümen tercümen. Anlat hele Mert.
Ez kuzu baba cihettendim.
<laughs> Bir saniye. Aşkım bir sakin ol. Boğaç. Neresi aldım bir saniye. Ulan
Çıt ki.
Ben size yazarım sana.
Hako bekle bekle dur.
At.
Eze diyettennem, ez kuzu cihettennem.
Ay aşkım hiçbiri cevap. Aşkım bir sakin ol ya. Sövmeyin ayol.
Ya bu küfür diyor.
Bir saniye aşkım. Boğaç.
Eçeke tebice dak bije.
Ya bir tane Kürtçe bilen yok mu için?
Eçeke tebice dak bije.
Yo ananı sikeyim. Aşkım vız vız.
Böyle söyle.
Ya sana bir tane tercüman bulamadık. Kuzey.
O zaman da sikeyim, sen de sikeceğim abi.
Bir saniye hayatım dur bak bak Kuzey.
Ez babı diyette.
Kuzey ananı doğuya doğru domaltıp da sikeyim. Orospunun çocuğu. İnan. Aşkım ya bunlar ne kadar terbiyesizler ya. Şimdi vız vız kaldık baş... Ya bir dinle hele ya. Aşkım ben şu anda Bağcılar'dayım. Evde tuttum. Gelir misin? Evet ya da hayır de.
Hayır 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 geç oldu. Sağ şey içeyim. Benim sağ şey içeyim. Sağ.
İyi. İyi. Evet ya da hayır de.
Hayır benim hayır hayır. Nasıl geleceğim?
Ah canlı bir saniye bir saniye sessiz alacağım. Canlı yayın geçici olarak ban yedi. Allah sizin belanızı versin. Alamıyorum hiçbirinizi. Aşkım sen gelemiyor mu? Geç mi oldu diyor. Sen geç mi oldu yani gelemez misin bugün?
Yok yok ben bir sene uzarsın da bir sene uzarsın. Ben
Ya vız vız. Hayatım bu gece gelemez misin? Gel bak ben seni sabah ya bir dinle dinle bir şey anlamıyorum bari sen beni duy. Yani bu gece gel güzel bir zaman geçirelim seninle vız vız.
Geç oldu geç oldu çok geç oldu.
He gece oldu çok geç oldu tamam. Vız vızcım teşekkür ederim. Sonra yine ararım ben seni tamam mı?
Bir baba açmayın bak. Bak ben sana sıkı girdim sıkı girdim ben koma girdim sana bacağıma girdim ben. Bir kere oraya girdim ben sıkı.
Ne diyor?
Bak çok geç oldu benim çok. Bak çok geç oldu geç geç.
He geç oldu tamam. Vız vız sonra konuşuruz tamam mı? Ananı sikeyim. Tamam konuşuruz hadi bay bay iyi geceler. Orospu çocuğu ya. Oğlum bir tane Kürtçe bilen yok muydu lan içinizde? Oğlum.